Bu video bir pusu. Bir saatte 200 bin liralık arabanın değerini 20 bin liraya düşürüyoruz. TR'de tek. 20 bin TL'ye satıyoruz Emre'nin arabasını.
Benim arabayı istemsiz bir şekilde soymuşlar. Benzinin bir şeyini sökmüşler, her şeyini sökmüşler. Polise de aynısını söyle.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Merhaba sevgili dostlar, yine çok efsane bir videoyla karşınızdayız. Emre Gül ve Enes kardeşimle beraber bomba bir video sizleri bekliyor. Bugün ne yapıyoruz?
Çerez bulduk arkadaşlar. Hiç hayatınızda hıyar gördünüz mü? Size hıyar göstereyim. İki ayaklı, iki elli, bir kafalı, hatta kafayın içi boş.
Bugünkü videomuzda Ankara'ya gidiyoruz. Emre kardeşim arabasını yeni aldı biliyorsunuz. Ankara'ya gideceğiz. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Ama Emre yola çıkmadan önce arabasının bakımlarını yaptırmak istiyormuş. Arabamın bakımını yapmadan yola çıkmam dedi. Bakım masraflarını da bana kitledi. Video benim olduğu için ve arabayı da yeni aldığı için hayırlı olsun hediyesi olarak bugün Emre'nin arabasının bakımları benden. Ondan sonra Ankara yolculuğu başlasın. Efsane video başlasın. Şu an arkamızdalar. Gördüğünüz gibi geliyorlar. Arabayı da Emre sürüyor. Emre'ye dedim ki Ankara'ya gidelim Emre dedim, video çekelim dedim. Dedi ki arabamın dedi bakımını yaptırmadan gidemem şöyle böyle. Cimrilik yaptı. Zaten bana daha önceki videolarda yapmadığı kalmadı biliyorsunuz. El yapımı arabamı kırdı. Evime hırsız gibi girdi. Hediye ettiğim arabayı da sattı. Şimdi benim buna pusu yapmam şart oldu mu olmadı mı yoruma yazın. Video çekimi için arabamla gelemem, bakıma ihtiyacı var, şöyle böyle yeni aldım dedi. Ben dedim ki o zaman bakımları benden olsun, hem yeni aldın hem de yola gideceğiz dedim. Ben öyle deyince sazan gibi direkt atladı. Ama bugün ona öyle bir pusu yapacağız ki aklı hayali duracak. Emre dışında tüm ekibin her şeyden haberi var. Emre bugün videoda ölümlerden ölüm ben. Şu anda Vostek'teyiz. Kardeşimin arabasının bakımını yapacak Hanif abi. Bugün Emre'nin arabasının bütün bakımları benden, feda olsun.
Hediye.
Çok fazla masraf çıkarma ama cilop gibi olsun.
Sen rahat ol. Tamam.
Ne zaman alak? Bugün çıkmamız lazım birazdan.
Bugün mü alacaksın? Saat 7 gibi iyi.
Tamam. Geçelim. Bir iki saat sonra gelip arabayı alacağız.
Tamam. Sen de.
Tamam. Helal, anahtarı verdim, unuttum.
Tamam.
Ben arka taraf 10 numara yaptım.
Tamam. Tamam.
Çekimden şu an.
Anahtar aldın mı? He.
Abi adam bitireceğiz biz.
Duymazsın. Tamam.
Bitecek.
Tamam, duyar şimdi. Gidelim mi?
Nereye?
İki araba gideceğiz ya Ankara'ya.
Ha.
Arabaları önden göndereceğiz.
Kardeş kilometre başı ben 100 lira yakarım.
Ya tamam, bakımını yaptırıyorum işte oğlum, bir sürü para verecek. Arabalar bizi bırakacak, dönecek.
Tamam.
Yanımızda birer tane kameraman kalacak. Dımızlak Vol 2 çekeceğiz. Ankara'dan Osmaniye'ye ilk gelen yarışmayı kazanıyor. Büyük bir ödül koyacağız, tamam mı? Bu videoyu ya mesela örnek veriyorum.
Ödül ne? Para.
Yine Osmaniye'de büyük bir ödül olacak. Ya büyük meblağ para ya da bir böyle araba olabilir, ev olabilir. Çok büyük bir ödül olacak.
Yani ben boxer'la oynamam ha.
Dımdızlak derken. He işte ben de onu diyecektim.
Şort, şort, şort olacak.
Şort mu?
Ayağımızda şort, üzerimizde atlet. Ankara'dan artık dileniyor mu? Borç mu alıyorsun? Seyircilerine mi, takipçilerinle karşılaşıp parayla selfie mi çekiliyorsun? Ne yapıyorsan.
Alo. Ne oldu? Tamam. Tamam.
Acıktık lan. Şurada simit mi alayım?
Neredesiniz?
Yavaş lan yavaş.
Tamam hemen geliyor.
Yavaş lan.
Hemen geliyor.
Dur oğlum dur, ne oldu?
Lan niye hızlı gidiyorsun? Yavaş
Yavaş ol.
Yengen aradı. Acilen gitmem lazım.
Ne oldu? Bir sıkıntı mı var? Yavaş yavaş.
Rahatsızlanmış, hamile ya. Doktora geçelim dedi. Sizi bir yerde indireyim ben.
Tamam.
Nerede indireceksin?
Acilen gitmem lazım Emre. Şurada inin.
Tamam.
Oğlum yengen rahatsızlanmış diyor.
Acil acil acil.
He tamam gidiyorum.
Arkadaşlar acil durum var dedim. Gördüğünüz gibi Emre'yi kandırdım. Kameraman ve Enes de şimdi bir bahane uydurup Emre'nin yanından ayrılacaklar. Benim yanıma geçecekler. Onları da bir yerden alacağım çaktırmadan. Emre kaldı ortada. Biz Emre'nin arabasının yanına geçiyoruz.
Kardeş sen anahtarını çektire dur, biz gidiyoruz bir yere.
Lan bir tane daha su getirsene bana.
Tamam. Aha oraya verdim işte.
3 tane söyledim. 3 tane aldım ya, 21 ver.
Tamam Yakup alsın 2 dakika ya.
Tamam ben alırım ya.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi güle güle. Neredesin? Kapıyı aç kapıyı.
Ne yaptınız?
Öldüm. Kardeş. 5 tane anahtar çektiriyor.
Tamam. Enes, hostaya geçeceğiz şimdi, tamam mı? Araban tampon, far, radyatör, motor her şeyini sökeceğiz. Arabayı yağlı boyayla kırmızıya boyayacağız.
Ciddi mi?
Arabadan çıkan parçaları götürüp sanayiye çıkmayacağız, satacağız. Arabanın lastiklerini paramparça edeceğiz. Ağlayacak bugün. Arkadaşlar arabasına elveda edecek birazdan. Yaptığı bütün pusuların intikamı bugün alınıyor. Arabayı 200.000 TL'ye yeni aldı kardeşim. Şu an arabasının üstündeki para eden parçaları götürüp ikinci el oto parçası satan bir yere okutacağız. Baş, tavan boyalı olacak arabanın. Komple boyalı olacak. 200 bin liraya aldı. Bir saatte 200 bin liralık arabanın değerini 20 bin liraya düşürüyoruz. TR'de tek. Almak isteyen varsa arkadaşlar parçaladıktan sonra sahibinden.com'a koyacağız. 20 bin TL'ye satıyoruz Emre'nin arabasını. Volkswagen kullananlar biliyordur. Bu farın tanesi yaklaşık 5000 TL. Ama biz birazdan götürüp 100 TL'ye hurdacıya satacağız. Kolayda ne varsa söküp satacak. Yağ çubuğunu bile satacak.
Plakayı da mı satıyor?
Tampon 1000 lira eder, götür. Plakayı da satak, önemli değil. Gördüğünüz gibi motoru indiriyoruz. Herhalde bu da 10-20 lira eder plastik parça. Yakalarsan.
Aha kırıldı.
Malları satıp geldikten sonra arabayı yağlı boyayla boyayacağız. Haşat oldu, haşat. Emre'nin beyni olmadığı için arabasının beynini de söküyoruz. Para eder mi bu?
Eder eder.
Ne kadar eder?
Vallahi 2000 lira yolu var hacı.
Biz ama hurdacıya götürecek ha.
Al abi.
Bunu beyinciler bunu alır abi.
Sök abi aküyü de, aküyü de al.
Koy arabamıza. Bak tamponu aldık, farları aldık, beyni aldık, aküyü aldık, hava filtresini aldık, yağ çubuğuna varana kadar söktük.
Abi 10.000 lira.
10 bin liraya inşallah alırlar sanayide.
10.000.
Emre, bu evime hırsız gibi girdiğin için. Bu el yapımı arabamı parçaladığın için. Bu da bana yaptığınız pusu için.
Bu da öylesine içimden geldi. Lastikte yama var bak, çıkmaymış lastik zaten. Lastik iyi dermiş hani şey var içinde, gördün mü? Emre lastiğini iyi dermiş kardeş zaten, içine fitil atmışlar. Diğer lastiği bu da sana hediye ettiğim arabayı sattığın için. Koydum hani. Ben yoruldum. Biraz da siz devam edin çocuklar.
Bunu da abo, bunu da satak.
Götürün alın, ilk yardım çantası.
He, bana bu lazım.
Tamam o senin. Lazım olan istediğini alabilir, al.
Tamam bunu da ben alayım.
Götür götür.
Tamam.
Yangın tüpü isteyen var mı? Al abi. Lazımsa senin olsun. Vatan geminin malları bunlar. Abla bir şey lazım mı sana burada? Komşulara filan parça lazım mı? Volkswagen Polo. Sorun bir. Fotoğrafı çıktı. Seni çiğ çiğ yiyeceğim.
Tell me, what can I do?
Kim ne derse desin kardeş. İntikam güzel şeydir.
Allah bunların eline düşürmesin.
Sür. Direksiyonu da sökseydiniz ya elime alırdım.
Sürüyorum.
Yardım et, süremez tek başına bu. Ha sürüyor. Koltuğu da alıyoruz. O kadar malzeme söktük ki arabaya sığmıyor. Tam da burada arabamı parçalamıştı. Araya o görüntüler girsin şimdi. Gözümde canlanır koskoca mazi. Benim arabam nerede? Sen neredesin? Adamın ağzına böyle sıçarlar canım. Bir tane hurdacı bulak Enes, yok mu tanıdığın?
Var.
Ara, Volkswagen Polo'nun malzemeleri var, alıyor mu da kaça alırsın? Pusu dediğin böyle olur Emreciğim. Benden ders al, öğren bu işleri. Abinden öğren. Bir videoda sana 100.000 TL masraf açarım. Bana kaç tane pusu yaptın, arabamı parçaladın. Evimdeki çamaşır makinesine donuma varana kadar aldın. Ama bugün misli misli ödeyeceksin köpek. Alo.
Alo.
Efendim Emmoğlu.
Kanka ne yaptın, yengede sorun var mı?
Emmoğlu büyük bir sorun yokmuş, birazdan geliyorum ya, bekleyin. Siz neredesiniz?
Biz bir kafeye geçtik, oturuyoruz, tavla oynuyoruz.
Tamam, büyük bir sıkıntı yokmuş kanka, geliyorum.
Enes bekle bizi zaten.
Nereye gitti Enes?
Ne bileyim işi çıktı.
He tamam, ararım onu da ben. Videoyu da yarın çekeriz muhtemelen ya. Bugün geçti, gün geçti bugün.
Aa, araba ne zaman bitecek?
Kanka araba çıkmıştır belki, aramadım da. Ben geleyim de gider bakarız arabaya. Muhtemelen çıkmıştır araba.
Tamam.
Yarın erkenden başlarız Ankara videosuna.
Tamam.
Arabaya bakım yapılıyor zannediyor daha gerizekalı. Evet, oto hurdacıya geldik, şu an pazarlık yapacağız. Bakalım Emre'nin arabasının parçaları kaç TL yapacak? Ne veriyorsun dayı buraya?
Kral şimdi biz bunu gerçek mi satıyorsun?
He.
Gerçekten satıyorsun.
He.
1000 lira vereyim. Nakit. Hemen tık.
1000 lira az. 1,5. 2. Şu parlar pahalıdır.
1,5, 2.
Bu araba 200 milyarlık araba ha.
Dayı 1500 lira.
2000'e vererek Emre'ye 3, 5, 10 milyara sat bak.
1500. 2000, 2000, 2000, 2000 liraya.
Birazdan gelir göndereceğim. Buranın adresini vereceğim. Arabanı parçaladık sattık, git parayla al diyeceğim. Gelecek 10.000 liraya alır senden.
Satayım mı geri?
Sat geri ona.
Kral.
16 kardeş.
Tamam 1600 mü?
1600 kral.
50 senin.
Ne?
Bana?
50.
Bu ne kardeş, o kadar zahmet ettik, bıçakladık lastikleri.
50. Geri kalan da sizlerin arkadaşlar.
Mehmet abi şunları alalım içeri.
Arkadaşlar malları sattık. Yakup'u arıyorum şu anda.
Buyur dayı.
Emre yanında mı?
Ha, yanımda şu an dışarıda yürüyoruz.
Kamera var değil mi sende?
Aynen var.
Şimdi size Emre'ye bir video atacağım. Sen kameraya çek, tamam mı Emre'yi?
Tamam reis.
Tamam kayda gir, videoyu atıyorum Emre'ye.
Kanka Sefa video atmış herhalde bir tane, ona bakmanı istedi.
Lan bu benim araba olamaz değil mi? Koş koş koş. Kral az daha hızlı sürsen. Bir şey söyleyeceğim, şimdi sen arabaya tamire veriyorsun ya. O arabanın parçalarını senden izinsiz alıp satsan ne olur? Mahkemelik eder miyim ben bunları?
Oo.
Hangi polis, trafik polisi mi çağırmam lazım, normal polis mi?
Kanka senin arabanın parçaları orijinal çıkmadı ya. Çok para etmiyormuş ya. Kandırmışlar sen oğlum, 200 bin liraya nasıl aldın sen bu arabayı?
Neredesin sen? Neredesin? Bekle bekle. Geliyorum oraya.
Hoş geldin. Emini nerede kaldın ya? Sıkıntıya girmeyek diye buraya geldik ya. Saldırabilir biliyor musun?
Belli olmaz onun işi.
Saldırgan bir köpek.
Bu ne lan?
Bak. Oo gözü döndü, o evi taşlıyor.
İn lan! Eski haline getir. Eski haline getir. Allah çarptı polisleri doldururum. Bana ne abi, ben sana veriyorum. Polise de aynısını söyle. Kamera çekti nasıl olsa.
Tamam bir şey diyeceğim, gel gel. Bak hele. Lan gel, tamam arama. Gel gel.
Oha lastiği ne yapmış?
Emre, Emre benim haberim yok bir şeyden bak.
Hanifi de korkuyor başıma bir iş gelir diye.
Aa bekle bekle.
Sefa sen bana demedin mi?
Bekle.
Arabanın aküsü ölü diye atacağım çöpe atacağım demedin sen bana.
Alo. Benim araba istemsiz bir şekilde soymuşlar. Farını almışlar, sökmüşler. Motorunun, benzinin bir şeyini sökmüşler. Her şeyini sökmüşler.
Tamam kapat, takacağız lan. Oğlum git arabanın parçalarını alsana hurdacıdan. Bir bok anlayaman Emre, bana yaptığın şeyler de videolu kanıtlı şahitli değil mi Hanif abi?
Ya Sefa.
Bunlar senin değil değil. Senin parçalar nerede biliyor musun?
Nerede?
Sanayide, hurdacıda. Gidip alabilirsiniz. Abi hurdacıdan gitsin alsınlar parçalarını da tak ya.
Hepsine.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam.
Boyayak gelmeden boyayak boyayak hemen boyayak.
Selamünaleyküm dayı. Volkswagen parçaları sattılar mı sana? Polo. Nerede bakabilir miyim? Bu havası inik lan. Ana sizin o ya. Abi al bunları. Sen bunları nasıl aldın? Nasıl satabiliyor? Bunlar benim mal. Ne demek bilmem dayı, bunlar benim hepsi. Ne kadar aldın dayı?
7.000 liraya.
Tamam dayı vereyim. Bana geri ver bunu.
10 binden aşağı olmaz ama onu kârsız mala verilir mi?
Abi ne 10 bini ya? 7 bin almışsın 10 bin diyorsun ya.
7.000 aldım ben, dükkanıma girdim, yedi üstüne kâr koyacağım tabii.
Tatlı tatlı halledelim bak. Bunlar ben normalde polise de gidebilirim ama gitmiyorum bak. 7000 vermişsin eyvallah. Ver gidim ya. Vallahi malzemelerin hepsi benim bak.
Ama senin olabilir de biz aldığımız adamdan makbuz karşılığı aldık. 7.000 kurtarmaz, 10.000.
Allah'ım ya, mor bu çocuklar ya. Kaç çekiyor mu? Ben nasıl olsa ondan alacağım hepsini. Tamam abi eyvallah, ben nasıl olsa bunun parasını Sefa'dan çıkaracağım. Taksiciyi çağır kardeş.
Lan Emre geldi lan, Emre geldi. Lan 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 lan.
Bu ne lan? Bu arabayı yaptı.
Gene kalp krizi geçiriyor lan bu. Yemezler bu sefer aslanım. Oğlum adam ol demedim mi lan? Adam ol demedim mi lan?
Erkeksin ya, ne kaçıyor? Ne kaçıyor? Çekme lan. Çekme lan. Oğlum benim var mı buydu ya? Ya araba yaptırırsın yapın.
Kalıtsal hiçbir zarar vermedik. Emre'yi sinirlendirdik. Sadece gitti bizim 1 milyar 600'e sattığımız malı 10 milyara geri aldı.
Ciddi mi söylüyor?
Arkadaşlar bu böyle bitmeyecek. Emin olun, böyle bir şey düşündüğüm için ben de kendime yedeğe aldım. Keşke arabama zarar verseydin diyecek bir şey yapacağım.
Baba vallahi bizim kimseye yanlışımız dokunmaz yani, bu alemde bilenler bilir. İntikamımızı aldık. İçimiz buz gibi oldu. Bu saatten sonra da bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin? Saatlerdir uğraşıyoruz. Kardeşimin arabasını cillop gibi yaptık. Teslim edeceğiz. Yine kazanan dostluk oldu. Benim amacım intikam almaktı, aldım. Emre'yi sinirlendirmekti, fazlasıyla sinirlendirdim. Geride cillop gibi yaptık arabasını.
Arkadaşlar biliyordum böyle bir şey olacağını. Yani Sefa mutlaka arabama bir pusu getireceğini biliyordum. Siz de söylediniz. Bana defalarca hatırlattığınız için teşekkür ederim. Ben de işimi sağlama aldım. Bir emaneti vardı arabada. Onu gizlice aldım. Onu benim bölümümde izleyeceksiniz.
Ne yazdın lan? Efsane bir video oldu.
Öğrenince çok geç olacak işte.
Pusuların devamı gelsin diyorsanız yüksek oranda like bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sıradaki pusu kime gelsin yorumlara yazın. Emre'nin kanalı burada, benim kanalım burada. Şuradan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Sizleri seviyoruz. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Devam ki.
Tamam ki.